Güzelliğin, bu nimetin kadrini ve kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şuraya bakıyorum, toprağıyla, ağacıyla, masmavi gökyüzüyle ve tabii bu güzelliği pekiştiren şu tarım, herkesten Allah razı olsun. Üretmeden daha iyi anlıyoruz. Bu bağlamda zorluklara göğüs geren kıymetli üreticilerimize, çiftçilerimize ben çok
Gelsiz olmuyor. Alkışlarımız gelsin. Bakar mısınız güzelliğe? Arasını tabii çiftesini atıyor. Arkasında önünde kimse istemiyor. Diğer yarışmacımız hazırlansın. Kömürlük Mahallesi'nden Ahmet Karaaslan hazırlansın. Teşekkür ederim. Evet, devam ediyoruz. Alkışlarla Nazlı geçiyor. Çok güzel. Görüyorsunuz değil mi? Söylediğim gibi halkımızın, vatandaşlarımızın önünden geçiş yapıyor Nazlı. Çok güzel. İlgi ve tabii ki beslenmeye muhtaç. Ve o yüzden de onlara özel ilgi. Evet. Artist. Artist yani bu limuzin olan bu işte, bakın limuzin geldi bakın. Hey maşallah. Alkışlar durmasın. Değerli protokol şu anda gördüğünüz gibi efendim jüri de çok zorlanacak. İşleri çok zor. Evet, çocuklarımızı alalım. Şöyle yürütelim arkadaşlar. Yürütüyoruz. Şöyle daire çiziyoruz. Çocuklarımızı alalım lütfen. Çocuklarımızı alalım. Evet, limuzinle hemen arkasında ise ki Reis. Reis gördüğünüz gibi 12 numarayla. Reis çok gergin. Çok sinirli. Evet, gördüğünüz gibi Çilek çok akıllı. Hemen yanında limuzinle beraber gösterdiler kendilerini. Şimdi artist geçiş yapıyor. Artisti görüyorsunuz. Evet, artist için bir alkış alalım. Bravo. Gerçekten teşekkür ediyoruz. İki tane değil mi? He maşallah. İsimleri ne abi? Evet. Evet. Öndeki kafama göre, arkadaki ise hısım demiş. Evet bakalım. Çok seviyorlar. Şöyle alkış gelsin ya. Allah süperler ya. He maşallah. Aman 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 aman. Çok heyecanlı. Bunun aslında da heyecanlı olması lazım. Şu güzelliğe bakın ya. Ceylan şu anda jürinin önünde değerlendirme puanını alacak. Değerli vatandaşlarımız da önden bir geçiş yapacak. Evet, Ayhan abiye yardımcı olalım. Erhan abiye yardımcı olalım.
Yapıyorlar galiba. Evet, şöyle fıstığa bakıyoruz. Fıstığın geçişini izledik. Teşekkür ediyoruz. Hatta ilk yarışmamızda Sayın Müdürüm 10 taneydi. Ama bakın şimdi 60'a çıktı. Seneye inşallah 500 tane yaparız da 3 gün sürer. Evet. Geliyorlar. İsimlerini alayım. İsimleri bana lazım. Bu Leyla. Hiç ayık durmazmış. Leyla gibi gezermiş. Evet, siz? Bunun ismi? Bu da Badem. Akşama kadar bademle besliyorlar. Siz? Gidin. Semih. Evet, bu en arkadaki de Semih. Semih mi bu? Evet. Sahibi kendi ismini galiba vermiş. Semih diye. Evet, evet, bravo. Evet. Devam ediyoruz. İşimiz çok Semih. Alkış gelsin. Çok güzel. Şeker. Çıt kırıldım bu. Çok her şeye alınabiliyor. Evet, şeker. Abicim tamam, teşekkür ederim şeker. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Evet. Evet, çok iyi. Çok güzel. Bravo. Evet. Ahmet, bunun adı? He? Güzel. Alkışlarımız Zeytin'e. Evet, yine Darlık Mahallemizden Ali Aktaş geliyor. Bir sıra muhteşemsiniz.
Yavaş yavaş.
Evet, geldi Ali Aktaş. Ali Aktaş isim neydi? Bu da fıstık. Fıstıklar çoğaldı. Evet, fıstığımıza bir alkış gelsin. Bence bu fıstık değil. Bayağı bir fıstık. Evet, alkışlarımız gelsin fıstığa. Jüri değerlendirmesini yaptığı an. Evet, şöyle tur atalım bir. Hemen Ali Aktaş'ı da uğurlayacağız. Gelsin. Çok güzeller ya. Bakar mısınız ya? İsim? Bade. Bu Bade. Bade geçişini izledik. Diğeri? Evet, bunun ismini alalım. Bu çok fena. Yaramaz. Yaramaz, yaramaz. Evet, Bade geçişini yaptı. Yaramaz geliyor. Bu Konuşköy Mahallesi'nden İbrahim Kaya. Bakar mısınız? Yani süpersin. İsmi neydi bu? Gülbahar. Gülbahar'ı izliyoruz. Dişi buzağlarımız şu anda. Bu Konuşköy Mahallesi'nden İbrahim Kaya'nın. Evet, bravo. Evet, bütün köylerimiz hemen hemen neredeyse bütün köylerimiz yarışmaya dahil oldu efendim. Bakın, 3 saatlik bir makyajdan sonra 3 saat çok fazla aynanın karşısından ayrılmıyor. Zor bela, bakın. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bismillah. Bakın çok çok güzel. Bak bak bak, asilliği de veriyor üstüne. Bir alkış gelsin.
Melek, melek.
Melek. O melek. Melek çok güzeldi. Evet, ceviz geçişini izliyoruz. Adı Ceviz.
Çünkü bahçede cevizleri bırakmamış. Evet, gelsin bakalım. Çok güzel. Muhteşem diyoruz. Değerli jürimizin işi çok zor. Gerçekten çok zor. Bakalım nasıl karar verecekler değerli jürimiz. Boğazısıyla, daha doğrusu boğazıyla geliyor. Bakın buna bakar mısınız Allah? Ben buradan sunayım. Ne olur ne olmaz. Bir alkış gelsin. Buna da sakin diyorlar. Evet, bu arada AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Akgül aramızda. Hoş geldiniz diyoruz Sayın Başkanım. Değerli yönetici Muhtarlar Derneği Başkanımız aramızda. Hoş geldiniz diyoruz. Evet, şimdi turizm öğreneceğim. İsmi ne bunun? Garip. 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 Evet, köyde biraz sıkıntıları var. Düşmanları çok galiba. Diğer boğazları, daha doğrusu buzağılarıyla kavgaları var herhalde. Garip bir şekilde kalmış. Zaten bakın biraz... Çiftçi ablama bir alkış gelsin. Helal olsun. Helal olsun. Adı neydi abla? Sarı kız. Sarı kız mı? Ah, sarı kız buradayım abla, önündeyim. Sarı kız izliyoruz. Evet, jürimiz değerlendiriyor mu? Evet. Jüri çok şey. Sarı kız şu anda harbiden çok asil bir duruyor. Ablam diyor ki gece gündüzüm hep burada. Hep bununla geçiyor. Sarı kız izledik. Evet. Mahallemize geçeceğiz. Kuzu geliyor. Kuzu. Evet, kuzu. Bakar mısınız ya? Ne kadar tatlı. Evet, çiftçilerimizi gerçekten ellerinden öpüyorum ya. Vallahi helal olsun. Emekleri kolay değil gerçekten. Tebrik ediyorum onları. Bakar mısınız kuzuya? Evet, kuzuyu alkışlarla uğurluyoruz. Kuzu kuzu. Şengül! Şengül! Şengül, Şengül. Çok güzel söz dinliyor. Çok hazır, nazır. Çok güzel. Şengül, teşekkür ediyoruz. Biraz duracak, dur, puanlaması yapılıyor. Şengül'e bakıyorlar. Tabii burada neye mi bakıyorlar? Daha doğrusu bir temizliğine bakıyorlar. Boyutuna bakıyorlar. Asilliğine bakıyorlar. Duruşuna bakıyorlar. Şu... Bakın buzağlarımızın özellikleri de neye göre? Yaşa göre bakıyorlar. Kondisyona bakıyorlar, yürüyüşe bakıyorlar, genel görünüme bakıyorlar, sahibinin ilgisi ve alakasına bakıyorlar. Buzağının ortam uyumuna bakıyorlar. Uyuma göre puan veriyorlar. Evet, alkışlarla uğurluyoruz. Tüm buzağları sen çıkarttın. Hayırdır inşallah.
Savaş.
Köyün çobanıymış, evet. Alkışlar çobanımıza gelsin. Bravo.
Ya Allah bir dur be. Allah'ım yarabbim ya.
Yavaş yavaş yavaş. İsim neydi bunun? Ceylan. Ceylan 2'ymiş bu. Ceylan 1, bir de Ceylan 2. Evet. Yürüyor, bakıyor şöyle. Asilliğine bakıyor değil mi? Görünümüne bakıyor. Sahibiyle uyumuna bakıyor. Ortama uyumuna bakıyor. Öyle. Evet, buzağı gördüm. Çok şirin olmuyor değil mi muhtarım? Çok kıymetli muhtarlarımız aramızda.
Onur Kaçan buzağısıyla geliyor. Alkışlar gelsin. Şovla geldi. Bravo. Woo! Aman aman basın. Aman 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 aman. Aman Allah. Evet, bir alkış gelsin. Bir moral alkışı alayım. Evet, teşekkür ediyoruz. Gel.
Galip belli. Savaşın grubu yenildi.
Rahat bırakalım dedi. Biz de alkışlarla muhtarlarımızı tebrik ediyoruz ve çocuklarımızı alkışlayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ve çocukken hep dereceye girdiğim bir yarışmaya giriyoruz. Sayın Kaymak. Çocukluğumuzda birçoğumuz yaşadı. Çuval yarışması. 3, 2, 1 başla. Aman Allah'ım, uçuyor birisi. Birisi uçuyor, uçuyor. Bravo. Teşekkür ediyoruz, uğurluyoruz. Evet, yumurta. 3, 2, 1, başla.
Bu çocuk siz. Hepsi. Gel bakalım. Evet gelsin. Soner. Teşekkür ediyorum. Ve evet, şimdi bekliyoruz. Çok değerli, kıymetli hediyelerimizi alalım. Hediyeleri Mustafa Bıçak'a, AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Akgül'ü davet ediyorum. Muhtarlar Derneği Başkanı Sayın Timur İzmir'i davet ediyorum. Federasyonlar Dernek Başkanımız Sayın Süleyman Hilmi Eren'i davet ediyorum. Liman Başkanımızı davet ediyorum. Hep beraber bir şekilde çocuklarımız ediyor. Evet, Su Ürünleri Kooperatif Başkanımızı davet ediyorum. Muhtarlarımız zaten buradalar. Muhtarlar Dernek Başkanımız, muhtarlarımız.